Acil servisimize getirilmişti. Omuz bölgesinde ve çok sayıda e, yüz kırıkları yaşamına baktık. E, çok şükür bir sıkıntı yaşamadık takiplerimizde. E, hastamız bize geldiğinde neredeyse burun ve burun çevresindeki dokularıyla birlikte tamamen kopmak üzereydi. E, ve bu dokunun kaybı sonrasında e, eğer başarılı bir işlem geçirmemiş olsaydı yeniden burun yapmak, o bölgeleri restore etmek çok daha zorlu ve e, çok sayıda meşakkatli e, seri ameliyatlar gerektiren bir süreç. E, biz e, bu ameliyatta özellikle e, bir takım mikrocerrahi tekniklerle e, mevcut damarları birbirlerine dikerek oradaki burun dolaşımını yeniden sağlamış olduk ve e, bunun sonucunda da burun dokusunun tamamını kurtarma şansımız oldu. E, ve ameliyattan sonra da özellikle ilk kırk sekiz yetmiş iki saatlik süreç içerisinde yakın takiplerle, saatlik takipler yaparak e, dokunun dolaşımını e, takip ettik ve e, herhangi bir e, sorun e, yaşar isek eğer dolaşımsal tekrar hastayı operasyona e, almak üzere hazırlıklıydık. E, her şey yolunda gitti e, ve e, ilerleyen dönemde bir küçük e, tabii ki revizyon işlemleri geçirecektir. Çünkü çok büyük, yüksek enerjili bir travma. Ancak e, mevcut durumda da geldiğimiz sonuç gayet başarılı e, olduğu düşünülebilir. Tabii ki e, burun dokusunun tamamını kaybettiğimiz zaman öncelikle hastaların yaşadığı sorun tabii ki estetik anlamda, görüntü anlamında çok ciddi bir kayıp yaşayacaktık. Onun dışında hasta beslenirken, konuşurken hem beslenmesi bozulacak, e, yedikleri burnundan gelecekti, hem e, aynı zamanda konuşurken de seslerin çıkarılmasını, sesin fonasyonunda burun önemli rol oynuyor çünkü. E, bunları sağlayamamış olacaktık. E, ve ciddi bir e, fonksiyonel e, kayıp elde edecektik. Aynı zamanda nefes alıp vermede de yine burun önemli bir organ. O bölgedeki dokular çok parçalandı, hasarlandığı için de e, burunun normalde gördüğü işte havayı ısıtma, e, bir takım partiküllerden koruma gibi fonksiyonlarından da e, mahrum kalmış olacaktı. Hastamızın kendi burnu herhangi bir yerinden doku alıp bir aktarma yapmadık. E, tamamen o bölgedeki hasarlanmış dokular üzerinde e, işlemler yaparak e, dokunun tamamını e, korumayı başardık. Bu mikrocerrahi bir işlem. E, zorlu bir süreç açıkçası. E, süreç olumsuz yönde de ilerleyebilirdi. Çünkü bu tarz yaralanmalarda e, siz her şeyi usulüne uygun yapsanız dahi e, ciddi sorunlar yaşanabiliyor. Damarlar içerisinde pıhtılar gelişebiliyor ve dokunun dolaşımı e, bozulabiliyordu. E, ancak hastamız da yolunda gitti. Tabii bunda genç olmasının e, bir e, avantajını yaşadık. E, umarız bundan sonra da hastamız için her şey en güzel olur. Dudaktan, orta hattan hemen hemen başlayıp burun sağ tarafına ve e, sağ tarafından burun köküne doğru ilerleyen ve daha sonra sola e, dudağa kadar ilerleyen bir yaprak şeklinde neredeyse diyebilirim. Sadece hemen hemen e, sağlıklı olan alan yaklaşık e, üst dudak e, sol tarafta bir iki santimetrelik tutan bir alan dışında burnun hiçbir tarafta bağlantısı yoktu. Tamamen ayrılmış vaziyetteydi. E, kemikleri çok parçalıydı. Kemikleri de e, nispeten e, hatlarına getirmeye çalıştık. Çok parçalı kırıklar olduğu için tamamen bunları onarmak mümkün değil ne yazık ki. Bundan sonraki artık dokuların iyileşme süreci, Dokular tamamen iyileştikten ve toparladıktan sonra yine ek cerrahi işlemler gerekecek. E, küçük revizyonlar gerekecek. Belki hasta istemeyecek, bilmiyoruz. Tamamen ilerleyen süreçte e, karar vereceğimiz şeyler. Onlar için çok acele etmiyoruz şimdilik.
Travmaya bağlı sekonder A R D S dediğimiz solunum yetmezliği tablosuydu. Gerçekten Ömer Bey ciddi badireler atlattı. Kendisi ciddi bir motosiklet kazası sonrası ciddi bir yüz travmasıyla karşı karşıyaydı. Eş zamanlı olarak akciğer yaralanması da söz konusuydu. Ameliyatla plastik cerrahisi ekibi başarılı bir ameliyat gerçekleştirdi ama bu tip ameliyatlarda ameliyat boyunca hastanın tansiyonunun, hayati fonksiyonlarının idamesi kısmında anestezi ekibi ile birlikte ciddi bir başarılı bir operasyon gerçekleştirildi. Ameliyattan sonra hasta e, yoğun bakıma alındı. Yoğun bakım sürecinde bu tip hastalarda ortaya çıkabilen travmaya bağlı olarak ciddi bir akciğer hasarı gelişti ve gece yarısı oksijenizasyonu, e, hayati fonksiyonları ciddi bir risk altına girdi. Artık hastayı kaybetmek üzereydik. Bizim e, kalp akciğer pompasına e, aldığımız hastalarda e, ölüm riski yüzde seksenin üzerindedir. E, Ömer'in de ölüm riski hatta yüzde doksanları buluyordu. E, ancak hastamızın genç olması e, ve m, hayati fonksiyonlarının çok kritik olması, bizim bu konuda yeterli deneyime sahip ve e, ekip e, çalışmasına uygun bir yerde merkezde olmamız nedeniyle biz hastamıza bu tedaviyi e, kritik olan kararı vererek riski alarak e, hastamızı da kurtarmak için elimizden geleni yaptık. Hastanın oksijen düzeyleri çok düşmüştü. Akciğer artık tek başına e, hayatı sağlayabilecek, solunumu sağlayabilecek durumda değildi. E, bunun üzerine biz hastaya e, büyük kanüllerle hastanın bütün dolaşımını, akciğerinin ve kalbinin fonksiyonlarını kalp akciğer pompasına bağladık sabaha doğru. E, ve hasta bütün e, solunum ve kalp gibi hayati e, ihtiyaçlarını buradan gerçekleştirdi.
Bir makineden gerçekleşti.
Evet, eğer biz bu makineye bağlamasaydık hastamızı ne yazık ki kaybetmiş olacaktık. Ancak tabii bu makinenin riskleri var ve her merkezde uygulanamıyor. Bizim en büyük şansımız bu tedaviyi uygulayabilecek ekip ve deneyime sahip olmamızdı.
İşte o gün evden çıkmış, e, sokağa dönerken karşı taraftan da araç ters istikametten araç solladığı için aynı şeritte kaza meydana gelmiş. Tabi bu arada ekipman kullanmadığı için çok hasar gördü delikanlımız. Gençlere de e, yeterli ekipmanları kullanıp motosiklet öyle şey, o şekilde kullanmalarını Öneriyorum. İlk on gün çok üzüldük. Her gün bahçede ağladık neredeyse. on dört günde yoğun bakımda yattı. Her gün beş dakika göreceğiz diye onu gözünü açsın diye hep geldik gittik. Gençler tabii bunları düşünemiyor. Anne babanın neler acılar çekeceğini düşünemiyor. Ondan sonra gözünü açtıktan sonra da sevincimizi yaşamaya başladık. Sağ olsun hocalarımıza da çok teşekkür ederim, ekibine ve hastanemize de memnun kaldık çok ilgilendiler gerekti, gerek, gereğince. Yeterli ekipmanları kullanıp o şekilde araç, e, motosiklet kullanmalarını tavsiye ederim.
Çok hatırlamıyorum ama yani karşı taraftaymış suç. Ben yola çıkmadan ters şeritten gelip çarpıyor bana. Doktorlarım da sağ olsun çok iyi bana baktılar. Kask taksınlar. Yani ben büyük kask taksınlar. Koruyucu şeyler taksınlar. Yani bunu söylemek istiyorum. Duygu olarak bir daha zaten hayata yeniden başladığımı düşünüyorum. İnşallah çok da sıkıntı çekmem bundan sonra. Ben kask takmadığım için e, bunu yaptım. Pişmanım. Lütfen herkes kask taksın.